Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bu videoda güç elde etmenin ve aydınlanmanın cazibesine kapılan insanoğlunun var olduğundan beri doğaüstü güçlerle haşır neşir olma çabasını ve bu çabalara adanan birkaç metinde karmaşık ve gizemli ritüellerle başka dünyalardan ruhlarla iletişimin anahtarı olarak sunulan ve doğaüstü güçler vaat eden 10 kitaba kısaca göz atacağız. 10. Sihirli Yunan Papürüsü. Milattan önce 2. yüzyıldan kalma sihirli Yunan papürüsünde büyüler, ayinler ve kehanetler listelenmiştir. Bunların içinde başsız bir iblisin nasıl çağrılacağı, yeraltı dünyasının kapılarının nasıl açılacağı ve kendinizi vahşi canavarlardan nasıl koruyacağınıza dair talimatlar bulunuyor. Muhtemelen hepsinden daha ilginci nasıl doğaüstü bir yardımcı kazanacağınızı anlatıyor olmasıdır. Papirüslerde bulunan en yaygın büyüler kehanet büyüleridir. En bilinen pasajlardan birinde demir bir lamba yağı, bir tütsü adağı ve lekelenmemiş saf bir çocuk kullanarak olacak olan olayları nasıl öngöreceğinize dair talimatlar yer aldığı bölümdür. Derin bir transa girdikten sonra çocuk alevin içinde titreyen görüntüleri görür. Papirüsün en gizemli cüzlerinden biri Mitralas ayinidir. Bu seremoni varlığın daha yüksek ve 7 düzlemi boyunca nasıl yükseleceğini ve Tanrı Mitralas ile nasıl iletişim kuracağını açıklar. 9. Siyah Felik, Black Pulet. 18. yüzyılda Fransa'dan çıkan Black Pulet, büyülü tılsımlar, kullanıcıyı koruyan ve güçlendiren mistik kelimelerle oyulmuş özel nesneler üzerine yoğunlaşıyor. Söylentilere göre içerikleri bir Mısır seferinde gizemli bir büyücüden aldığını iddia eden Napolyon'un ordusundaki kimliği bilinmeyen bir subay tarafından yazılmıştır. Pulet, tılsımların bronz çelik, ipek ve özel mürekkepten nasıl oluşturulacağına dair ayrıntılı talimatlar içeriyor. Bu dualar arasında size gerçek aşkı getirecek bir cine, duman ve ateşten yapılmış bir yaratığa çağrıda bulunacak bir büyü de var. Eğer tutkularınız daha fazlasını istiyorsa o zaman Pulet ihtiyatlı adamların size sırlarını açıklamalarına ve kapalı kapıların ardını görmenize ve size karşı plan yapan herkesi yok etmenize yarayacak tılsımlar sağlar. Kitabın öğretilerinin doruk noktası Black Pulet'in size gömülü hazineleri bulabilen bir tavuğu vaat etmesidir. 8. Ars Almadel. Ars Almadel Süleyman'ın Küçük Anahtarı'nın 4. kitabıdır. Aynı zamanda Lemegeton olarak da bilinir. Kitap 17. yüzyılda bilinmeyen bir yazar tarafından derlenen önemli bir demonoloji kaynağıdır. Legemeton'un bu özel cildi Almedal melekleriyle iletişim kurmanıza yarayan sihirli bir balmumu sunak, bir bakıma ruh çağırma tahtası gibi düşünebilirsiniz, inşa etmenin ayrıntılı bir planını anlatıyor. Almedal 4 yükselti ya da kariyeden oluşmuştur. Her kariye farklı bir etkinlik alanları olan bir dizi meleğe tekabül eder. Metin her kariyedeki meleklerin isimlerini, dileklerinizi onlara iletmenin yollarını ve onları çağırmak için en uygun kelimelerden bahseder. Aynı zamanda bu meleksi tezahürlerin kısa fiziksel açıklamalarını içerir. Örneğin 3. kariyenin melekleri defne yapraklarından yapılmış taçlar giyerek yeşil ve gümüş rengi giymiş küçük kadınlar biçiminde gelirler.
7. Picatrix. Picatrix antik bir astrolojik büyü kitabıdır. Aslen Arapça yazılmış olup orijinal ismi Gayat el-Hekim'dir. 11. yüzyıla dayanır ve 400 sayfalık muazzam bir astrolojik bilgi dağarcığı içerir. Bunun yanı sıra güç ve aydınlanma elde etmek için gezegenlerin ve yıldızların okült enerjilerini yöneltmek için büyüler ve sihirli sözler de vardır. Picatrix muhtemelen büyülü tarifler açısından en edebe aykırı kaynak olarak kötü şöhretlidir. Bu tüyler ürperten ve potansiyel olarak ölümcül karışımlar, değişen bilinç durumları ve beden dışı deneyimleri başlatmak için tasarlanmıştır. Şüphesiz ki bunlar herkesin kaldırabileceği şeyler değildir. Birçok ayin içeriğinde kan, bedensel salgılar ve mebzul miktarda esrar, afyon ve psikoaktif bitkiler içeren beyin maddesi vardır. Örneğin size ölüler üzerinde güç sağlayacak bir ayna oluşturmak için kan, sperm, tükürük, kulak kiri, gözyaşı, dışkı ve idrarın karışımından oluşan bir duman kullanmanız gerektiği yazmaktadır. Goldrabuk. Goldrabuk 16. yüzyılda ortaya çıkan bir İzlanda büyü kitabıdır. Goldrabuk, çeşitli büyücüler tarafından oluşturulan 47 tariften oluşan bir koleksiyondur. Dönemin birçok İzlanda büyüsü gibi Goldrabuk büyük ölçüde kıtalara, vücutta taşındığında, nesnelere kazındığında veya bir yere yazıldığında sihirli özelliklere sahip runik yazılara dayanır. Goldrabuk'ta yazan kıtalar arasında en ilgi çekicileri güçlü insanların ilgisini çekmek ve gözüne girmek, düşmanlarımızın yüreklerine korku salmak ve birini uyutmak için olanlardır. Goldrabuk'ta bulunan büyülerin çoğu apotropaik büyülerdir. Yani uygulayanı korumak ve çeşitli hastalıkları iyileştirmek için tasarlanmış çözümlerdir. Bunlara yorgunluk, doğumda zorluk, baş ağrısı ve uykusuzluk dahildir. Bazıları gülünç, bazıları ise düpedüz uğursuz büyüleri de içerir. Örneğin büyü 27'nin birinin yemeğine karıştırıldığında bu kişiyi bütün gün hasta eder ve yemek yiyemez hale getirir. 30. dizede başka birinin evcil hayvanını öldürmek için tasarlanmıştır. Evinizi istenmeyen ziyaretçilerden korumak, hırsızları yakalamak ve yasal bir davada memnuniyet elde etmek için de tasarlanmış büyüler vardır. 5. Arbatel, Eskilerin Büyüsü. 16. yüzyılda bilinmeyen bir yazar tarafından derlenen Arbatel, Eskilerin Büyüsü, manevi tavsiye ve özdeyişler içeren bir el kitabıdır. Arbatel, mistik bir öz yardım kitabı gibi daha çok Hristiyan takvasının olumlu düşünme ve zarar vermek yerine yardım için büyü kullanımının önemini vurgular. Onun bilgelik esasları kendiniz ve Musa için yaşayın, kalabalığın dostluğundan kaçının ve dünyevilikten kaçın, ilahi şeyleri arayın gibi öğütler içerir. Arbatel, 7 ilah valiyi ve evrenin illerini yöneten lejyonları çağırmak için bir dizi ritüel açıklıyor. Valiler arasında mucizevi ilaçlar getiren Bedel, savaşa şeref getiren Falık ve kıllı erkekler yaratan Araton bulunuyor. Ancak bu ritüelleri gerçekleştirme yeteneği yalnızca annesinin rahminden büyüyle doğmuş bir kişiye bahşedilmiştir. Arbatel, pigmeler, periler, sarhoşlar, minik orman insanları ve elementleri yöneten ölümcül ruhlar olmak üzere fiziksel dünyanın perdesinin ötesinde bulunan diğer temel ruhların çevresini anlatır.
4. Ars Notoria. 13. yüzyılda Hz. Süleyman'ın öğretilerine uygun olarak derlenen Ars Notoria herhangi bir büyü ya da sihir içermez. Bunun yerine öğrenim edinme, hafızanın kontrol edilmesi ve zorlu kitapların üç yüzünü anlama gibi konulara odaklanır. Ars Notoria, uygulayıcılara tefekkür ve iffet süreci aracılığıyla liberal sanatlarda ustalık, örneğin geometri, aritmetik ve aralarında felsefenin de yer aldığı konularda gelişim vaat ediyor. Yüksek sağduyu, bilgelik ve mükemmel hafıza dahil olmak üzere entelektüel hediyeler için Tanrı'ya yakalabilirsiniz. Ars Notoria öncelikli olarak aydınlanma ile ilgili bir kitap olduğundan sihrin bazı kötücül yönlerinden sakınır. Ancak herkes onun doğasının iyi huylu olduğuna ikna olmamıştır. Dikkate değer bir diğer metin 14. yüzyılda keşif olan Morignili John'a aittir. O, Ars Notoria'nın öğretilerini takip etmiş ve sonuçta kendisine dadanan rahatsız edici ve şeytani varlıkların olduğunu iddia etmiştir. Kendi mistik el yazması Liber Visorum adlı kitabında insanları Ars Notoria'nın şeytani doğası hakkında uyarmıştır. 3. Pseudomonarchi Daedonum, Şeytanların Sahte Monarşisi. İlk kez John Mayer'ın Şeytanların Aldatmaları Üzerine adlı 16. yüzyıl eserinin apandisinde ortaya çıkmıştır. Şeytanların Aldatmaları, doktor ve demonolojist John Mayer tarafından Alman okült uzmanı ve kendisinin de akıl hocası olan Henrik Cornelius'tan esinlenerek yazılmıştır. Şeytan Aldatmaları, cadılığın zulümlerine karşı verilmiş bu ufuk açıcı eserin apandisidir. Kitap, Sigmund tarafından tüm zamanların en önemli kitaplarından biri olarak addedilmiştir. Şeytanların sahte monarşisi, cehennem monarşisinin önde gelen 69 şeytanın özelliklerini ve onları bağlama yöntemlerinin anlatıldığı bir katalogdur. Örneğin Naberius karga formunda ortaya çıkan bir markizidir ve bir insanı bütün sanatlarda hoş ve kurnaz yapar. Foros, kaybedilen şeyleri kurtarıp hazineleri keşfeden bir başkandır. Şeytani aristokrasisinin diğer üyeleri arasında suyu şaraba dönüştürebilen Hegenti, atları çalan ve insanları görme, duyma yetilerinden yoksun bırakan Saks, savaşların ve askerlerin kaderini görebilen Eligos yer almaktadır. Ancak Weyer bu cehennem ruhlarını çağırma olasılığına dikkatle yaklaşan adanmış bir Hristiyandı. Ayinlerin temel ayrıntılarını kitaptan çıkardı ve kitabı okuyanları büyüleri taklit etmemeleri konusunda uyardı. 2. Honorius'un Yeminli Kitabı. Liber Juratus Honorii olarak da bilinen Honorius'un Yeminli Kitabı bir ortaçağ büyü kitabı ve hiç tanımlanmamış, gizemli, muhtemelen mitolojik bir figür olan Thebes'in Honorius'un eseri olduğunu söylenen ritüel büyünün savunmasıdır. Kitap, Katolik Kilisesi'ne yöneltilen iğneleyici bir eleştiriyle başlıyor. Karanlık sanatların engin düşmanı olan kilise, amacı sihir dünyasının yararlarını baştan savarak insanlığı lanetlemek olan şeytan tarafından lekelendiğini savunur. Yeminli kitap okuyucularından kibirli taleplerde bulunur. Kitabın sadece 3 kopyası çıkarılabilir. Kitaba sahip olanların onu miras bırakacak kadar yetenekli bir büyücü bulamazlarsa kitabı mezara götürmelidirler ve tüm yandaşlar kadınlarla arkadaşlıktan kesin olarak kaçınmalıdır.
Diğer birçok büyü kitabı gibi ritüelleri büyük ölçüde melekleri, şeytanları ve diğer ruhları bilgi ve güç kazanmak için çağırmaya odaklanır. Uygulayıcıya uzun soluklu sözler tekrar ederek bir dizi yeteneğe sahip olacağı vaat ediliyor. Bu güçler harika olabileceği gibi ürkütücü de olabiliyor. En habis büyüler arasında istediğiniz kişiyi hasta etmek, kavga ve tartışma yaratmadan istediğiniz kişiyi öldürmek de var. 1. Büyücü Abramel'in kitabı. 15. yüzyılda yazılan Büyücü Abramel'in kitabı tüm zamanların en tanınmış mistik metinlerinden biridir. İddialara göre bir Mısır gezisi sırasında esrarengiz büyücü Abramel'le karşılaşan Yahudi bir gezgin Abraham van Worms'un eseridir. 10 florin ve dinarlık vaadi karşılığında Abramel'in bu sihirli el yazmasını Abraham'a verdi, o da oğlu Lamech'e miras bıraktı. Abramel'in operasyon olarak adlandırılan ritüeli zorlu bir işlemdi. 18 aylık dua ve arınmadan oluşuyordu. 25 ila 50 yaşları arasında sağlıklı erkeklere öneriliyordu. Genel olarak kadınlar merak ve konuşma sevgisi nedeniyle operasyonu yapmaktan caydırılmaktaydı. Ancak bakireler için bir istisna yapılabilirdi. Eğer operasyonun prensiplerine katı ve sarsılmaz şekilde adanmışlıkla bağlı kalınırsa size bol miktarda güç vaat edecek kutsal meleğinizle iletişime geçebilirsiniz. Bu güçler nekromansi, kehanet, önsezi, havayı kontrol etme, sırlara dair bilgelik, gelecekten öngörüler ve kilitli kapıları açma yeteneğini kapsıyordu. Bu sihirli kitap karelerin gücüne, yani bulmacalara yerleştirilmiş eşsiz kelimelere dayanıyordu. Golrabuk'taki İzlandalı kıtalar gibi bu kareler de bir yere yazıldığında mistik ve gizli özellikler içerdiğine inanılırdı. Örneğin Milon kelimesi parşömene yazıldığında ve başın üzerine konulduğunda geçmişin ve geleceğin sırlarını ortaya çıkarırken Sinah kelimesi savaş getiriyordu. Yazar, ceset gibi bazı sihirli karelerin şimdiye kadar uygulanmayacak kadar çirkin olduğu konusunda uyarıyor. Bu metnin ritüele giriştikten sonra çeşitli doğaüstü olaylar deneyimlediğini ve bir İngiliz büyü düzeni olan Altın Şafak'ın hermetik düzeni konusunda tecrübeli olduğunu iddia eden ünlü okültist Aleister Crowley üzerinde derin bir etkisi oldu. Crowley daha sonra kitabı kendi büyü sisteminin temeli olarak kullandı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bundan sonraki videolardan haberdar olmak için kanala abone olup zili aktif hale getirebilirsiniz.